They call me a god. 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 Let's go.
Arkadaşlar merhaba. Yine bir Yüzüklerin Efendisi akşamından hepinize merhabalar. Ben Han ekibinden Aras Atahan. İsmim Ahmet. Birazdan Lindon geçidine saldırıda bulunacağız. Bir kayıtta biz alalım dedik. Bakalım hayırlısı olsun. Epey bir hazırlık yaptık. Sonucu birazdan hep beraber göreceğiz. Han ekip olarak YouTube kanalımızı yeni açtık. Karma videolar atıyoruz. Bu ilk sesli videomuz olacak. Daha ben de biraz rahatsızım. Sesim de biraz boğuk çıkıyor. Bunun için kusura bakmayın. Ama bu geçiş törenini <laughs> sizlerle paylaşmak istedik. Çünkü sezon epey bir haritada da göreceğiniz üzere hani sonuca varmaya başladı. Müttefikimiz Mordor'la beraber Lindon ve Arnor'u iyice sıkıştırdık. Bakalım. Hep beraber göreceğiz. Eğer ki Lindon bize bu geçitte karşılık verebilecek durumdaysa savaş raporlarını da paylaşacağım sizinle. Saldırının saatine yaklaşık bir buçuk dakika gibi bir süre kaldı. Evet, geçidin işgal süresine başladık. Lindon'un beyhude çabaları işe yaramıyor. Tek tük orduları geliyor. Ama bunlar sadece birer kuşatma kaybına sebep oluyor bizde. Bir tane ordu bana denk gelmedi ya. Ben işgale biraz geç başladım. Muhtemelen bir dakikası falan var.
Evet, geçide düşürdük. Artık bundan sonrası temizlik. Şuradaki hisara gidelim. Burası kapalı. Ulan geçiş yok. Dolaşacağız. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızın devamı gelecek. Burada temizlik işlemlerimizi bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.